Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Halklar Dostluğu değerli dostlarımız. Burası LAÇİN Ticaret Merkezi değerli dostlar. Sizlere bugün OZAN kişi kostümlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? LAÇİN Ticaret Merkezi altıncı sıra mağaza No yüz doksanda değerli dostlarımız. Kişi giyimlerinde bir ivme yaratarak sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin en yeni modelleriyle sizlerin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Nurlan Bey'in böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyor olmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyorum değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli iki yüz elli üç altmış sekiz yetmiş beşten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? OZAN Giyim Kişi mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, OZAN kişi kostümlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten en yeni modelleriyle sizlerin hizmetinize olan böylesine güzel bir mağazayı sizlere en güzel bir şekilde şu anda tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten muhteşem bir mağaza, muhteşem ürünleriyle, modelleriyle ve renkleriyle sizlerin hizmetinizde olan böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyor olmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten en yeni modelleriyle, damat takım elbiseleriyle ve de spor ceketleriyle sizlerin hizmetinizde olan böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyoruz. OZAN Giyim mağazası, kişi mağazası en yeni modelleriyle, çizgileriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Hakikaten maşallah, subhanallah, sizlere en güzel hizmeti vermek için LAÇİN Ticaret Merkezi'nde altıncı sıra mağaza yüz doksanda sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem ürünleriyle sizlere en güzel, en şahane, en mükemmel hizmeti sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Böylesine güzel modelleriyle, gömlekleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. En yeni modelleri, en yeni kravatlarıyla ve de kemerleriyle sizlerin hizmetinizde olan Ozan Giyim mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi en yeni modelleriyle, en güzel muhteşem renkleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Her zaman tabii ki bir millet, iki devlet burada aynı zamanda farklılığını da ortaya koyuyorlar. Gerçekten Azerbaycanlar Türkiye'yi çok seviyorlar. Azerbaycanlar her zaman Türkiye'nin yanında. Gerçekten gelip görmek lazım. Ozan kişi giyimlerinde sizleri şiddetle tavsiye ediyorum ve de böylesine güzel giyim mağazasını sizlere tanıtıyor olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Görüyorsunuz böylesine güzel, aynı zamanda vitrini olan böylesine güzel kıyafetleriyle sizlerin hizmetinizde olan böylesine güzel ürünleri sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Ozan Giyim mağazasında kişi kostümlerinde kalın değerli dostlarımız.